Ey iman edenler! Zannın birçoğundan sakının. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Birbirinizin kusurlarını ve mahremiyetlerini araştırmayın. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Herhangi biriniz ölü kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? İşte bundan tiksindiniz. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah tevbeyi çok kabul edendir, çok merhamet edendir. Hucurat on iki. Ebu Hüreyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gıybet nedir bilir misiniz diye sordu. Sahabe Allah ve Resulü daha iyi bilir dediler. Hazreti Peygamber gıybet din kardeşini hoşlanmadığı bir şey ile anmandır buyurdu. Söylenen ayıp eğer o kardeşinde varsa ne dersiniz diye soruldu. Efendimiz eğer söylediğin şey onda varsa gıybet ettin, yoksa o zaman ona iftira ettin demektir diye buyurdu.